Şuna kısadan yürüyemeyeceksin desenize.
Yok oğlum, yok oğlum. Tabii ki yürüyeceksin. Tabii ki yürüyeceksin.
Doktor sadece biraz sabır gerekiyor dedi tedavi için.
Alıştırmanın adı da sabır.
Bak biz bu süreci el birliğiyle hızlandıracağız, tamam mı? Eskisi gibi koşacaksın, yürüyeceksin. Endişelenme artık.
Bir tek şeye binemeyeceksin, motora binemeyeceksin. Hem de ben ölene kadar.
Ya onun dışında başka her şeyi yapacaksın. Merak etme.
Gelebilir miyim?
Zeynep, dünkü telaştan sana teşekkür edemedik. Kusura bakma. Yani senin doğru müdahalen olmasaydı kardeşimizi kurtaramazdık. Çok sağ ol.
Keşke engelleyebilseydim de.
Keşke o motora binmeseydiniz. Keşke o yarışlara gitmeye kalkmasaydınız.
Anneciğim hadi. Gel biz biraz çıkalım anneciğim. Anneciğim hadi.
Bir de madalya verseydiniz bari. Murat zaten onun yüzünden inmedi motorun tepesinden. Daha çocuk hazmedemeden bıraktık odasında yalnız.
Anne bu halde üstüne gelmek istemiyorum ama sen de benim üzerime gelme. Ne başka bir hataya ne de başka bir müdahaleye artık tahammülüm kalmadı.
Belki bir şeyler okumak istersin diye getirdim.
Bundan sonra sadece okuyabilirim zaten.
Murat bak ben çok korktum. Çok korktum. Ben seni bir daha göremeyeceğim sandım. Ama başardın, bak bunu da başaracaksın.